Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Leaps World 3 oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hikayeye atlayacağız. İşte böyle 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 olmuş işte. 7 canımız var. Tamam. Bununla kozalak atıyoruz. Bununla bu. Bunda ne kadar kaldı? Tamam. Arkadaşlar hani Mario gibi. Ama Mario değil. Hani Mario gibi de Mario değil. Allah böceği öldüreyim derken canım gitti. Aa, canımız burada yazıyor. 2 canımız var. Aa, şunları toplayacağız oyunda. 3 tane var onlardan. Birinci çömleği topladık. Çömlek miydi bunun adı neydi bilmiyorum ki. Tamam. Şu anda ilk bölüm olduğu için oyun bize öğretiyor. Kuşlar varmış. Ha bu da. Topla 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 topla. Topla bunu da. Ha şurada bir tane daha çömlek var. Gidip onu da alalım. Şunu öldürelim. Şuna koyalım. İçinden ne mıknatıs. Gel bana mıknatıs. Abi de böyle kozalak atabiliyoruz bunlara. İşte böyle bir de kozalak atabiliyoruz. Böyle bir güzel bir oyun. Güzel bir oyun. İşte. Burada böyle içine girip sıçrayacakmışız. Ama kazandık. Çömleği de topladık. İşte böyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 bölüm var. Oyunun böyle bölüm var işte. Bölüm 3 bölüm var. 2 bölüm var işte. O sandık. Oyun bitiyor bu da.
Zıplayalım. Şuraya geçelim. Şöyle yapalım. Şundan bir tane şöyle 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 şöyle. Kozalak bitti. Kozalak şeyine basalım. Kaç kozalak oldu? 47 tane kozalağımız var işte. O da yeter. Yeter daha yeter bile. Tok tok. Silah mermi gibi nasıl? Metix. Yeah. Kozalıklaya, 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 kozalıklaya. Ve oyun ayağı da hızlanıp yavaşlıyor. Fark ettiniz mi? Yok, alamadık hocam ne? Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.